Merhaba sevgili ikizler. Bugün 16 Ekim Çarşamba, Merkür günündeyiz. Gün içerisinde aile üyeleriyle ilgili kavramlar öne çıkabilir. Aile büyükleriyle bir araya gelebilir. Çeşitli konular hakkında konuşmalar yapabilirsiniz. Bazı sorumluluklarınız da sizi zaman zaman kısıtlayacak gibi görünüyor. Ancak daha rahat davranmaya çalışın ve kendinizi çok fazla yormayın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 16 Ekim Çarşamba, Merkür günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen ay sabah 10.15'te Jüpiter'le üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Güne iyimser ve pozitif duygularla başlayabiliriz. Bugün duygularımız, ruhsal ve sezgisel yönlerimiz çok güçlü olabilir. Bu da aile ilişkilerimize, yakınlarımızla olan ilişkilerimize olumlu yansıyabilir. Özellikle sabah saatlerindeki girişimlerimizden ve ilişkilerimizden çok verimli sonuçlar alabiliriz. Öğleden sonra ay boşlukta olacak. Kendimizi günün doğal akışına bırakabiliriz bugün. Ailemiz, sevdiklerimizle ilgili kavramlar, geçmiş hatıralar iç dünyamızı bugün daha hassas hale getirebilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.